Hortkuluk kanalından herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir rehber videosu ile yeniden sizlerle birlikteyim. Ve bu videoda yine Igor Bartali Macera Günlüğü kitap serisinin 7. kitabına başlıyoruz. Hemen direkt lafı uzatmadan 7. kitaba geçiyorum. 7. kitabın ilk sayfasına tıklıyorum ve karşıma hedef bitki köyündeki bitki demliği kullan diye bir görev çıkıyor arkadaşlar. Hedef yerine getirildiğinde maksimum HP artı 3 AL uygulanır diyor. Şimdi bu bitki köyündeki bitki demliği neresi oluyor? Hemen haritayı açıyorum. Nasıl göstereceğim? Şöyle Heydel'den sol tarafa doğru haritayı kaydırıyorum. Hatta daha basit şöyle yapalım. Kalpion şehrinden arkadaşlar şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Burada Florin isminde bir köy var. Bir daha göstereceğim yavaş bir şekilde. Şurası Kalpion şehri. Burası Kuzey Buğday Ovası. Biraz daha yukarı geldiğimde de Florin şehri. Buraya gitmem gerekiyor. Oradaki bitki demliklerini kullanacağım. Oraya gidince tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, Florin şehrine geldiğimizde şöyle bir girişi var. Burada şöyle yukarıya doğru devam ediyorum şehirden. Hemen sağ tarafımda Florin şefi Valentina var. Bunun da yine üstüne doğru devam ettiğimde burada bitki demlikleri var. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Ben de bayağı oldu, zaman geçti kullanmayalı. Demliğin önüne geldiğinde R şekli çıkıyor. R'ye basıp direkt demliğe geçiyorsunuz. Üstte diyor ki zıplamalarını iyi ayarla 5 defa. Yani bunu 5 defa tamamlamamız gerekiyor. Boşluk tuşuna bas diyor. Boşluk tuşuna bastığınız zaman hemen sağ tarafta böyle bir bar çıkıyor. O barın mavi olan rengine denk getirmeye çalışıyorsunuz. İkinciyi de yaptım. Tamamlandı diyor yukarıda. Üçüncüyü de yaptım. Başta zor olabilir ama alışınca el çok kolay bir işlem. Ve bitirdim arkadaşlar. Kitabımın sayfası da bitmiş oldu. 7. kitabın birinci sayfasını da bu şekilde bitiriyoruz. Hedef yerine getirildiğinde maksimum HP artı 3 AL uygulanır diyor ve bunu kabul ediyorum. Hadi gelin 7. kitabın ikinci sayfasına geçelim. 7. kitabın ikinci sayfasına geldiğimizde değerli arkadaşlar bize hedef sonsuzluk bitkisi kas. Hedef yerine getirildiğinde nefes artı 10 AL uygulanır diyor. Şimdi bu sonsuzluk bitkisi ne oluyor? İki tane yöntemi var bunun değerli arkadaşlar. İlk önce atıma biniyorum.
İki tane yöntem var, iki tane de yeri var. Haritayı açıyorum. Haritada Florin'in hemen şöyle üst tarafına, dağlarda, büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam oralardaydı. Gidip bakacağız. Kırmızı böyle bir bitki var. Gidince ben size tekrar videoyu başlatayım. Hem tam olarak konumunu da göstereyim. Ama birinci bu göstereceğim yere gitmeniz için toplama levelinizin eskiden yüksek olması gerekiyordu. Değişmediyse beraber bakacağız bakalım. Hatta buralarda var mı? Yok. Şöyle denk getirebilirsek videoyu hiç durdurmadan diyecektim ama denk getiremedim sanırım. Evet, buldum arkadaşlar sonsuzluk bitkisi. Tam olarak konumumu size gösteriyorum. Şurası Florin. Şöyle onun hemen üstünde bir aralık var. Burada bir ağaçlar var. Haritada görüyorsunuzdur. Hop, bir dakika. Şöyle. Yukarıda bir tane ağaç var. Tekli. Onun altında da ağaçlar. İki tane ağacın tam ortasındayım şu anda. Burada da minik böyle bir set var. Şöyle daha tepeye çıktığınız zaman burada minik bir set var. Fakat bu eskiden dediğim gibi toplanamıyordu. Şimdi deneyeceğim. Çapa ile şu an toplayabiliyorum arkadaşlar. Ve tamamlandı. Bu kadar. Bu da kolaylaştırılmış. Seviyemi söyleyeceğim. Toplamam şu anda becerikli 9. Becerikli 9'da ben bu bitkiyi burada toplayabildim. Bitki de şöyle bir bitki. Kırmızı bir çiçeği var. Üzerinde yeşilli bir bitki. Biraz zor bulunuyor. Gerçekten bütün bölgeyi gezdim. Bir tek o setin üstünde buldum. Şöyle buraya geldiğinizde o seti zaten bulursunuz diye düşünüyorum. En tepeye doğru çıkın. En basiti. Tepenin böyle eteklerinde ilerleyin. Bu seti burada göreceksiniz arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. Yine haritada tam olarak şu en üstteki o bir ağacın altındaki iki ağacın ortasındayım. Evet, gün doğumu sonsuzluk bitkisi miydi? İsmini unuttum. Sonsuzluk bitkisini de topladık. Şu sonsuzluk bitkisi arkadaşlar. İki tane verdi tekte bana. Ve böylece 7. kitabın ikinci sayfasını da bitirmiş oluyoruz. Hedef yerine getirildiğinde nefes artı 10 AL uygulanır diyor. Buradan kabul ettim ve gelin şimdi 3. kitaba geçelim. 7. kitabın 3. sayfasında hedef yolunu kaybeden koyunu taşıyarak İslim Barteli'yi bul diyor arkadaşlar. Hedef yerine getirildiğinde maksimum HP artı 3 AL uygulanır. Şimdi burada bizden koyun bulmamızı istiyor ve o koyunu İslim Barteli'ye sırtımıza böyle taşıyarak götüreceğiz. Peki nerede bu koyun? Hemen haritayı açıyorum. Köprü neredeydi? Bir tane köprü olacak.
Şöyle Heydel'in hemen sağ tarafında arkadaşlar şurada bir köprü var. Altar iplerinin hemen sol alt çaprazında. Buraya bir gideceğim. Koyun da şuralarda falan oluyor. Genelde karşıma çıkıyor. Buraya bir gidiyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrar videoyu başlatacağım. Tam konumunu yine göstereceğim sizlere. Evet, şu an tam olarak o köprünün üzerindeyim. Haritada şöyle gösteriyorum bir kere daha. Şimdi bu koyun yanılmıyorsam buralarda oluyordu. Ve şu karşıdaki büyük ihtimalle o koyun. Aynen bu arkadaşlar, biraz kaçabilir sizden. Bu koyunun şu anda önümde gördüğünüz koyunun yanına geldiğinizde bir R şekli çıkıyor. R'ye bastığınızda koyunu böyle sırtlanıyorsunuz. Kurbanlık koyunu sırtlanır gibi. Bunu şimdi İstin Barteli'ye götüreceğiz. İstin Barteli neredeydi onu ben de unuttum ya. Velia'daydı büyük ihtimalle. Bazen artık unutuyorum her şeyi. Neredeymiş? İslin Barteli, Velia'da Hancı. Direkt siz de böyle NPC bula yazabilirsiniz. Hancı İslin Barteli işaretledim. Beni yönlendirdi. Bu şekilde koyunu taşıyorum. Yalnız bu koyun sizde burada çıkmayabilir. Aramanız gereken bölge buralar arkadaşlar. Çok da uzağa gitmeyin. Burada sağa sola iyice bakının. Eğer yoksa hiçbir yerde sunucu atın. Çünkü başkası almış olabilir. Yine bu görevi yapan başka bir maceracı. Aa, gerçi bu koyunların sayısını da arttırmışlar. Eskiden çok nadir bulunuyordu. Bir tane de burada var mesela bir koyunda. Böyle sırtlandık. Şimdi İstin Barteli'ye gidiyoruz. Koyunu teslim edeceğiz ve sayfayı bitireceğiz. Siz hiç koyun taşıyan bir Nazgul 9'lar üyesi görmüş müydünüz? İşte görün. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz uzun bir yol oldu ama sonunda geldik. Han'a girdik ve Hancı İslin Barteli'nin önüne geldiğimde burada R'ye basıp koyunu yere bırakıyorum. Ardından tekrar İslin Barteli'ye tıklayıp sohbet diyorum.
You made a good choice to come to Lunar Halo Inn.
Burada da getirdiğin miktarı görelim diye en üstte bir seçenek çıkıyor. Buraya tıklayınca oluyor mu görev?
Get a good rest.
Aynen, görev tamamlandı. Yalnız o tıkladığım yer acaba bununla mı ilgiliydi onu bilmiyorum.
What do you say to a glass of Velian wine made by Indocid?
Koyunu bıraktığınızda herhalde görev tamamlanıyor ya da buradan İstin Barteli'ye sohbet deyip o en üstteki seçeneğe tıkladığınızda arkadaşlar görev tamamlanmış olacak.
Oh, you're always welcome here whenever you get tired.
Evet, 7. kitabın 3. sayfası, yolunu kaybeden koyunu taşıyarak İstin Barteli'yi bul. Görevinde hedef yerine getirildiğinde maksimum HP artı 3 verdiğini söyledi ve artı 3 HP'mizi de alıyoruz. Sıra geldi 4. ve son sayfaya.
7. kitabın 4. sayfasında ve son sayfasında İslim Bartali'ye Piri Serap'ın kolyesi hediye et. Hedef yerine getirildiğinde ağırlık limiti artı 5 aile uygulanır diyor arkadaşlar. Şu an bir önceki sayfada olduğu gibi İslim Bartali'nin hemen önündeyiz. Piri Serap kolyesi teslim etmemiz gerekiyor. Bunun için de merkez pazara geliyorum. Buraya Serap yazıyorum. Zaten bol miktarda var. Çok pahalı da değil. Şu an tanesi 13.600 M arkadaşlar. Piri Serap'ın kolyesi buradan satın alıyorum. Onu hemen envanterime çekiyorum. Kolye envanterimdeyken şu şekilde İslim Barteli'ye tıklayıp buradan sohbet diyorum ve en üstte Piri Serap'ın kolyesini ver.
Treat everyone to a round of dark beer. Maybe they'll tell you something.
Buraya tıklayıp arkadaşlar görevi tamamlıyorum ve böylece 7.
I have a good pair of shoes. You want to see them?
kitabı komple bitirmiş oluyoruz. Son sayfada, 4. sayfada hedef yerine getirildiğinde ağırlık limiti artı 5 aileye uygulanır. Bunu da bu şekilde alıyorum ve 7. kitabı da böylece bitirmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni Igor Bartali kitaplarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.